Arkadaşlar bir şey fark ettim. P K X D'nin sayfasında bunu fark ettim. Durduk bir saniye. Şuradan bakarsanız robotun ne geleceğini görüyorsunuz. Robotun yanında bunlar var. Bunlar var böyle. Bakın burada bir kardan adam var. Şimdi bana garip gelen bir şey göstereceğim. Ha. Bakın burada da robot var. Bakın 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 bu eşyalar gelecekmiş. Ve burada bir oyun var. Bakın. Nasıl fark ettim? <laughs> Ama şuradaki ağaç grileşiyor, fark ettim. Bunu da. Ve hava bakın böyle hiç böyle soğuk gibi gözükmüyor. Ama şurada bir şeyler var. Fark ettim. Neden böyle sıralanmış onu bilmiyorum. Ama bakın sonda yeşil ve burada da sonda yeşil. Sence bunun anlamı ne? Bilmiyorum. <laughs> Ağaç gri, onu Özgür T V'den duymuştunuz. Dın dın. Robotun buraları. Bakın burada bir ışık var. Bir saniye. Bir, bir saniye çok büyük bir gizem fark ettim. Bu ne? Süs mü? <laughs> Bilemedim. Ay. Güncellemeye bir gün falan kalmış herhalde. Hiç bilmiyorum. Güzel yine de. Hemen geçelim. El saatini bekleyeceğiz. Ayının yanında şey var. Başka gizem bilmiyorum. Beraber izleyelim. Bu kadar. Ha bu arada P K X D'nin sayfasını da göstereyim güzelce. İsteyen takip etsin. Hadi görüşürüz. Buyurun.